Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar bu videomuzda döndürme soruları nasıl çözülür diyeceğiz. Bildiğiniz üzere artık döndürme soruları yeni nesil soruların vazgeçilmezleri arasında çok sık karşımıza gelen bir soru tarzı. Şimdi arkadaşlar burada temel birkaç prensip var. Ben onlardan bahsederek başlamak istiyorum. İlk önce arkadaşlar şunu, şu üç soruya kesinlikle kendimiz cevap vermemiz lazım bir döndürme sorusunda. Şekli ne etrafında çeviriyorum? İlk önce buna bakacağız. Hangi nokta etrafında yani? Kaç derece? Bu derece illa belli olmak zorunda değil. Alfa derece de diyebilir. Ve hangi yöne? Hangi yöne çeviriyoruz? Arkadaşlar yönlerde ilgili şunu söylemek isterim. Bakın şu şekilde olursa bu negatif yöndü. Saat yönüyle aynı. Şu tarafa olursa saat yönünün tersi pozitif yöndü veya ok yönü de diyebilir. Hiç fark etmez. Arkadaşlar bunlara dikkat edeceğiz. Fakat bunun yanında çok temel birkaç nokta daha var. Onları da söylemek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bir şekli çevirdiğimizde şeklin yapısına hiçbir şey olmaz. Sadece yönünü çeviriyoruz. Şeklin yapısı bozulmaz. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi hemen örnekler üzerinde bunları göstermeye çalışalım. Bakın burada şekil birde A B C dik üçgeni C köşesi etrafında, bakın ne etrafında demiştik? C köşesi etrafında. Hangi yöne? Ok yönünde. Döndürülüyor. Ne kadar? Söylememiş. Bir döndürme var ama ne kadar olduğu belli değil. E demek ki bize o lazım değil. Buna göre arkadaşlar açımız diyor e, on derece ise alfa kaç derecedir? Alfa da burası. Şimdi doksan, on daha yüz yaptı. yüz seksen olması için şuraya bir seksen derece lazım. Arkadaşlar burası da o zaman seksen derece. Şimdi bakın bunu B C buradaydı arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Lütfen dikkat. Bakın B C burası değil mi? Ya da şöyle gösterelim. Evet bu B C. C etrafında bunu kaç derece çevirmişim? seksen derece, çünkü B C B, B üstüne gelmiş. Bakın şuraya gelmiş. O zaman demek ki dönme açısı seksen derece. Fakat bize asıl lazım olan şu. Arkadaşlar B C burada ya. B C buraya geldiğinde uzunluğunda bir şey değişmez. Bakın bu temel prensip. Sorularımız bunun üzerine kurulu. O zaman burada bir ikizkenarlık oluştu. yüz seksenden seksenle tepe açısında kullandım ikizkenar üçgen olduğu için. Geriye kalan yüzü de ellisini buraya, ellisini de buraya yazdığımda şuraya bakın yüz seksen olması için yüz otuz derece kaldı. Cevabımız yüz otuz oldu. Fakat lütfen şuna dikkat edin. Bakın burada sadece bunu gösterdik ama burası şuraya geldi. Hipotenüsümüz buraya geldi. Lütfen sorularda bunların eşitliğini kullanmayı unutmayın. Gerisi kendiliğinden gelecek. Evet, başka bir örneğimiz. Aşağıda tepe açısı kırk derece, taban doğrusu tabanı D doğrusu üzerinde olan A B C ikizkenar üçgeni verilmiştir. Arkadaşlar tepe açısı kırk ise yüz seksenden kırkı çıkartalım, yüz kırk. Tabanlara yetmiş yetmiş diye eşit bölüştürelim. Bunları yazalım. E, yetmiş yetmiş yazınca yetmiş, e, elli de burada yüz yirmi. Şu araya altmış derece kalmış oldu. Nereden? Doğru açıdan. Bunu yazdık. Lazım mı değil mi bilmiyoruz. Bakın devam ediyorum. Şimdi bunu A noktasına şu tarafa çevirmişiz. İsterseniz tam okuyup buradan söyleyelim. Bu üçgen C noktası etrafında belli. A C kenarı, A üssü C kenarı D doğrusu ile elli derecelik açı yapacak şekilde A noktası A üssü noktasına gelecek şekilde saat yönünde döndürülüyor. Buna göre X açısı kaç derecedir? Arkadaşlar B C uzunluğu burası ya. Burası oldu mu? Evet. Bakın bu soruda bu lazım değil. Ama bu bilgileri lütfen kullanmaya çalışalım. Şimdi şurası, bakın bu uzunluğu görüyorsunuz. Şurasını yani. C etrafında çevirdim, buraya geldi. Gördük mü bunu? Arkadaşlar bu buraya geldiyse e şey bozulmadı ki. Ne bozulmadı? E, uzunluk değişmedi. Yani A C ile A üssü C uzunluğu birbirine eşit. Pekala A açısı kırk derece değil miydi? A açısını buraya aldığımda uzunluk değişmeyecek ki. Sadece ucunu A'dan A üssüne getirmiş olduk. Arkadaşlar elimizde ne var şu an bakın. Tepe açısı altmış derece olan bir üçgen var. İkizkenar üçgen var. O zaman yüz seksenden altmış çıkartıyorum. yüz yirmi. Tabanlara altmış altmış yazacağız. E, altmış olması için, şuranın hepsinin altmış olması için kırkımız var. Geriye yirmi derece kalmış oldu. Döndürdük. Açıların ve kenarların eşitliğini soruda gösterdik. Bütün mesele bu. Geçiyorum. Eşkenar üçgenimiz var. Bu sefer A noktası etrafında çeviriyormuşuz. A, B üssü, C üssü eşkenar üçgeni elde ediliyor. Arkadaşlar dikkat edin bakın A noktası etrafında ya A değişmeyen nokta. Dikkat edin. Diğerleri B iken B üssü oldu. C iken C üssü oldu. Buna göre diyor C, C üssü arası uzaklık neresi? Onu bir gösterelim. C, C üssü şu arası. Onu çizeriz şimdi. A B C üçgeninin çevresi on ikiymiş ya, hemen yapalım. on iki ise eşkenar üçgendeysek üçe bölersek bir kenarın dört olduğunu bulabiliriz. Arkadaşlar buralara dört dört dikkat edelim. Burası altmış. Şurası da altmış. Arkadaşlar bu şekil sizce kaç derece dönmüştür? Şu an lazım değil ama başka sorular da lazım olacak bu. Bakın bunu hemen anlamanın yolu şu. Bir tanesini alayım. Ben hangisini alayım? Ee, A C'yi alayım. Bakın A C burada mıydı? Evet, şu A C'miz. Bakın bu yeni A C'miz nerede? C üssümüz burada. Arkadaşlar bu ikisinin arasındaki açı ne kadarsa o kadar dönmüştür. Aradaki açı ne kadar? altmış, otuz daha doksan. Demek ki bu doksan derece dönmüş. Zaten sorunun istediği de orası değil miydi? Nereye istiyordu? C ile C üssü. Şu C üssü ile C arasını birleştirdim. Bizden bunu istiyor. Burada dikkatimizi çeken ne var? Aradaki açı doksan derece. Kenarlar dört dört. Arkadaşlar o zaman burası şu uzunluk doksan kırk beş kırk beş üçgeninden şu üçgeni tarıyorum. Ee, A, A, A kök iki idi. dört dört ise hipotenüsümüz dört kök iki bulunmuş olacak.
Bu da aynı bu mantıkla çözülen bir soruydu. Geçiyorum. Bakın başka bir eşkenar üçgen var. E, şekildeki A B C eşkenar üçgeni C noktası etrafında saat yönünde. Bakın bu sefer saat yönünü söylemiş. E, gerçi şekilde zaten gösterilmiş ama e, açı da seksen dereceymiş. İlk önce hemen eşkenar üçgendeysek altmışlarımızı bir yazalım. Şimdi arkadaşlar hocam diyor sekseni nereye yazacağım? Ben onu tam göremedim diyenlere. E, ne dedim hatırlar mısınız? Bakın nereye alayım? Şunu alayım. Burası A C gördüğünüz gibi. Şimdi şu C A arası. Bakın buradan döndü. Buraya gelmiş oldu. Şimdi uzunluğumuz değişti mi arkadaşlar? Kesinlikle değişmedi. O zaman bu ikisinin uzunluğu aynı. Yani burası neyse burası aynı. Aradaki açı kaç olacak? İşte kuralımız onu diyor zaten. Kaç derece çevirdiysen o olacak. Yani seksen. O zaman buraya ne kaldı? yirmi kaldı. Bunu yaptık. E, ayrıca e, şekil eşkenar üçgendi ya. Bakın bu kenarı S ile gösterdiysem burası da S. O zaman şurada bir tepe açısı altmış altmış yüz yirmi yirmi daha yüz kırk olan bir ikizkenar üçgen var. Bakın şuranın hepsini gösteriyorum. Dikkat edin yüz kırk. O zaman buradan hareketle ne söyleyelim? E, şuradaki yüz kırk ise geriye kalan kırkın yirmisini buraya, yirmisini de buraya yerleştirelim. Yerleştirdik. Şimdi az önceki ikizkenarlığıma tekrar geri dönüyorum. Bakın şuraya döndüğümüzde burası seksen derece ve ikizkenar üçgenin taban açılarına yüz seksenden seksen çıktık. yüz kalmıştı. ellisi buradaydı. ellisi buradaydı arkadaşlar. ellisi buradaydı ama yirmisini kullandık. Geriye otuz derecemiz kalmış oldu arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Kenarların eşitliğini net bir şekilde ifade etmemiz gereken bir döndürme sorusuydu. Geçiyorum. Arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuzda da bir üçgenimiz var. otuz altmış doksan üçgeni. Hatta yazalım isterseniz. doksanda dört var. otuzda iki olur. altmış burası son açımız. altmışta da iki kök üç olur. Bu üçgeni B köşesi etrafında, yani B sabit noktamız altmış derece çeviriyormuşuz. Ok yönünde gösteriyor. Pozitif yönde diyor zaten. Döndürülüyor. Buna göre şekil ikide elde edilen A üssü ve C noktaları arası uzaklık ne kadardır diyor. Arkadaşlar A üssü ile C arası uzaklık dediği şurayı kastediyor. Burayı bulacağız. Bakın şimdi elimizde neler var. Burası iki kök üç. Bunu biliyoruz. Şimdi şu uzunluğumuz A B uzunluğumuz iki ya. Onu bu tarafa biraz altmış derece döndürdük ama uzunluğumuz değişmedi. Hala iki. Pekala arkadaşlar şu B C ya, yeni B C üssü burasıysa burası da yine iki kök üç ve aradaki açı kaç? Ne kadar çevirdiysek o kadar. altmış derece. Arkadaşlar burası da doksan ya. E o zaman buranın toplamı yüz elli derece oldu. Bakın elimizde şöyle bir üçgen var. Ben bunu buraya taşımak istiyorum. Daha net görülsün.
Bizden şunu istiyor. Bir kenarımız iki, şurası iki kök üç, aradaki açımız yüz elli derece. X diyelim, X'i bulalım. Ne yaparız arkadaşlar? Tabii ki uzatırız. yüz seksene tamamlarız. Bakın şuradan dikme indirdim otuz. Burada altmış. Şimdi doksanda iki varsa otuza bir, altmışa kök üç. E buranın toplamı ne oldu? üç kök üç oldu arkadaşlar. E elimizde artık bir Pisagor bağıntısı var. Uyguluyorum. X kare birin karesi artı üç kök üçün karesi yirmi yedi, bir daha x karemiz yirmi sekiz oldu. X'imiz iki kök yedi olarak dışarı çıkmış oldu arkadaşlar. Mantık tamamen aynı. Devam edelim. Bakın burada da yine aynı şekilde A B C dik üçgeni şeklindeki şekildeki gibi A köşesi etrafında bir miktar. Ne kadar olduğu belli değil. Döndürülerek B üssü A, C üssü dik üçgen elde ediliyor. Şekilde zaten var. Buna göre arkadaşlar e, alan kaçtır diyor. Nerenin alanı? A, B üssü C. Bakın bizden A, B üssü C şurası oluyor. Buranın e, tabanımız var. Fakat bir yüksekliğe ihtiyacımız var. Bakalım ne yapacağız? Şimdi şunu düşünüyorum. Bakın bu A B ise arkadaşlar, şu da A B üssü ise bunlar birbirine eşit değil midir? Çünkü aynı uzunluğu biraz sağ, sağ tarafa doğru döndürmüşüm. Uzunluk değişmiyordu. Arkadaşlar o zaman burada elimde hemen bir ikizkenar üçgen oluştu. Aklımıza ilk gelen ikizkenar üçgen varsa tabana dikme inmek. İndik dikmeyi, tabanı ikiye böldü. Arkadaşlar bu tabanı ikiye bölünce bu sefer de aklımıza ne geldi? Tabii ki Öklit. Neden? Yukarısı doksan derece, altı doksan. O zaman buraya bir h deyip h kareyi bulalım. Öklit'ten diyelim mi şuraya? Öklit. H kare. E burası A, burası A. Arkadaşlar yalnız buradan bu zor olacak sanki. Çünkü tabanlar belli değil. O birazcık dursun. Şu kenardan yapalım. Sonra oraya gelelim arkadaşlar. Buraya ne diyeyim? A diyeyim, A diyeyim. iki kök beşin karesi. Öklit'te bağıntı çok. Burası çarpı tamamıydı. Yan bağıntısını uyguluyorum. iki kök beşin karesi e, A çarpı hepsi. Yani iki A artı altı. Arkadaşlar buradan dağıtmak yerine değeri tahmin etsek daha güzel olur. Bakın nasıl yapıyorum. Burası yirmi. A çarpı iki A artı altı ya. A yerine kaç yazsam sağlar diyorum. Ben uzatmadan söyleyeceğim direkt. A yerine iki yazsam buradan e, değeri sağladığını görürüz. Çünkü burası iki, burası on yapar. iki kere ondan da yirmi cevabım olmuş olur. Demek ki buralar ikişermiş. Onu isterseniz şöyle gösterelim. iki, iki. Şimdi Öklit'ten de bulabilirim ama bakın burada bir Pisagor var. Hatta güzel bir üçgen var. iki var, iki kök beş var. O zaman yüksekliğimiz ne oluyordu? dört oluyordu. Biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğünün kök beş katıdır. iki ve iki kök beş varsa demek ki yüksekliği de dört kalmıştır. Arkadaşlar h kareye artık gerek kalmadı gördüğünüz gibi. H'ımız direkt dört bulunmuş oldu. Şimdi alan istiyordu ya. Alan için dikkat edin. Şöyle göstereyim. Taban burası, yükseklik burası.
O zaman ne olur? İkisinin çarpımından altı çarpı dört bölü ikiden on iki. Cevabımız bu şekilde bulundu. Devam ediyorum başka bir örnekle. Evet arkadaşlar, geldik döndürme ile ilgili son örneğimize. Bakın burada şunu diyebilirsiniz. Hocam dikdörtgen nereden çıktı? Üçgen yapıyorduk. Arkadaşlar bunu özellikle aldım. Yani dikdörtgeni e, döndürmeyle, kareyi döndürmeyle ya da aklımıza ne geliyor? Yamuğu döndürmeyle üçgeni döndürme arasında hiçbir fark yok. Temel mantık tamamen aynı. Onu göstermek istiyorum bu son örneğimle de. Bakın neyimiz var? beş var. Dikdörtgenden karşısına beş diyelim. Ee, on altı var. on altı olması için karşısına on iki lazım. beş, on iki, on üçten de burayı on üç gördük. Bakın gerisi kendiliğinden çıktı sorumuzun. Ne diyor sorumuzda? A B C dikdörtgeni A noktası etrafında pozitif yönde bir miktar döndürülünce A, B üssü, C üssü, D üssü dikdörtgeni elde ediliyor. K B üssü kaçtır? Yani X ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar şurası A B değil mi? Pekala ben bu A B'yi döndürdüğümde dikdörtgeni buraya geldi mi? Evet. E, uzunluk değişecek miydi? Hayır. Bakın burası on altı ise buranın da on altı olması için kaldı x'imize üç. Sadece bu kadar. Açı olabilirdi. Mesela otuz derece çevirdim deseydi şuraya otuz yazacaktık. Mantık tamamen aynı arkadaşlar. Evet, böylece döndürme sorularının da nasıl çözüldüğünü öğrenmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.